Başbakan Amerikalı general ve büyükelçiyle beraber.
Beni başbakanla görüştür.
Usta, ne yapacağız?
Malı sahibine iade edeceğiz.
Nasıl öldüreceksin beni? Uyurken mi sıkacaksın, böyle otururken mi?
O kim ki benim emrimi yerine getirmiyor?
Sen benim bir ömür dostumsun. Senin dostun bir ömür dostum. Düşmanın bir ömür hasmım.
Sen kimsin ki bana hain diyorsun?
Bana tek tek bütün tanıdığın Mossadçıları anlatacaksın.
O koltukta oturuyorsan, siyaset yapıp ona buna kafa tutuysan, benim sayemde yapıysan. Benim silahlarımın gölgesinde yapıysan.
Usta!